Sakin, rahat ol. Aferin, dur. Böyle bir şey. Aferin. Falling ölçeğe devam edelim. Dinlen biraz. Aferin Hamza. Kulüp olarak yaklaşık bir yıldır bir proje daha geliştirdik. Otizmli çocuklara yönelik nasıl fayda sağlayabiliriz, neler yapabiliriz diye. Tabii çok zor bir alan. Çünkü otizmin seviyeleri farklılık arz edebiliyor. Seviye halinde gidiyorlar ama maalesef bizim mevcut şartlar altında hepsini ayrı ayrı çalıştırabilme imkanımız olmuyor. Çünkü normal şartlarda her otizmli çocuğumuza bir antrenör görevlendirmesi gerekiyor. Ancak biz bunu gönüllü faaliyet olarak icra ettiğimiz için yardımcı antrenörümüzle beraber ortalama burada 15 çocuğa yakın otizmli kardeşlerimize faydalı olmaya çalışıyoruz. Amacımız burada şu: her ne kadar tekvando, kickbox olarak bu işi yapıyor olsak da tabii biz bu çocuklardan beklentimiz o manada bu değil. Temel motorik özellikleri nasıl geliştirebiliriz? Komutlara nasıl uyumu sağlayabilirler? İşte toplu halde nasıl hareket edebilirler? Asıl gayemiz bu. Çünkü geneli otizmin en büyük belirtilerinden bir tanesi hiçbir şekilde tepki vermez bu tarz çocuklar. Toplum içinde hareket etmezler. Belli çok önemli kendilerine göre koydukları kurallar vardır ki az önce sizler de gördünüz. Aşırı simetri hastalıkları vardır. Bir şeylerin yeri değiştiği zaman o an hiçbir şeye tepki vermeden dersin sonuna kadar oturarak bile izleyebilir. Ama dersin sonunda hadi kızım, hadi oğlum kalk şu hareketi yap dediğinde baştan sona hepsini de yapabilir. O kadar da zeki çocuklar. O yüzden bizlerin hep beraber onlara yardımcı olması lazım. Velilerine destek olmamız lazım. Elimizden geldiği oranda da biz bunu yapmaya gayret ediyoruz. Tabii mesela burada aldıkları eğitimin onlara normal sosyal yaşantılarında şöyle bir faydası olduğunu görüyoruz ki. Şimdi mesela çocuklar geldikleri zaman kesinlikle bir arada hareket etmiyorlardı. Ama şimdi toplu olarak bir arada hareket etmeyi öğrendiler. Veya işte oğlum kızım şu topu ya da şu materyali şuraya götür dediğin zaman oraya götürüp yerine koyabiliyor. Onu oradan kaldır dediğin zaman onu oradan kaldırıyor. Biz mesela hazırlıklarımızı yaparken özellikle bunları çocuklara hazırlatmaya çalışıyoruz ki birey olarak hep birlikte hareket edebilmeyi öğrensinler. İşte tuvalet eğitimlerine varana kadar belli bir komut dahilinde götürmeyi öğrendiler. Hatta birazdan bir velimizle sohbetinizde göreceksiniz. Şu an kırmızı siyah seviyesinde olan Ege ismindeki öğrencimiz bize geldiğinde %45 seviyesinde aşırı derecede raporluydu. Yani toplum içinde hareket edemez, kendini ifade edemez. Ama çok şükür 3 yıllık, 4 yıllık bir çalışmanın neticesinde şu an yarışmalara girebilecek seviyede, kendini çok iyi ifade edebilecek seviyede ilerledi ve hatta geçen de çok sevindirici bir haber aldık. Artık ilaçlarını bile neredeyse azaltma pozisyonuna, bırakma pozisyonuna geldi. Bu tabii bizi çok mutlu ediyor ama sabır isteyen çok uzun süreçli bir çalışma şekli bu. O yüzden hepimize sabır düşüyor. Hepimiz bu çocuklara yardım etmek zorundayız.
En azından şu an insanlarla, kendi akranlarıyla iletişimi çok iyi seviyeye geldi. İletişim kurabiliyor, kendini anlatabiliyor, duygularını ifade edebiliyor, duyguları tanımlayabiliyor. Çünkü bu otizmli çocuklarda en önemli şey bu. Karşısındaki insanların duygularını anlayamıyorlar, iletişime geçemiyorlar, kendilerini ifade edemiyorlar. Bu geldiğimiz süreç içerisinde, burada süreç içerisinde Ege en azından iletişim kurmayı öğrendi, kuralları uymayı öğrendi. Karşısındaki insanı anlayıp onunla iletişim kurmayı öğrendi. Şu an kırmızı siyah kuşaktayız. Artık yaşımızı bekliyoruz, 15 yaşımızı nasipse siyah kuşağa geçmemiz için. Severek yapıyor. Kendisi zaten biz ilk doktora gittiğimizde ben onu erkek çocuğu için, erkek çocuğu olduğu için futbola yazdırmayı düşündüm. Çünkü doktor bize bir spora yönlendirmemizi söylemişti. Ege tekvando tekvando diye tutturunca biz de buraya yöneldik. İyi ki de yönelmişiz.
Daha hala teknik öğreniyor. O yüzden tekvando yapıyor diyemem ama şu an kurallara uyma, işte arkadaşlarıyla bir arada vakit geçirebilme. Çünkü bizim çocuklar için çok önemli birlikte koordine olabilmek. O yüzden başlangıç diyebilirim aslında. Çok mutlu. Zaten bizim çocukların şöyle bir problemi var. Sürekli farklı aktiviteler yaptırmak zorundayız. Bir de burada artık hani kendini çok rahat ifade ettiği için, bize ihtiyaç duymadığı için açıkçası çok severek geliyor. Çok. Bir de toplum içinde yaşamayı öğreniyorlar tabii, o çok önemli bizim için. Bu el göz koordinasyonu için böyle bir spora ihtiyacı vardı. O yüzden buradayız. Çok mutluyuz.